Kahvemiz olmak üzere.
iki bin yirmi ikide yapılmıştı.
Bir saat sonra.
İkinci ateşleme için Rize Artvin Havalimanı seçildi. Geniş güvenlik önlemleri
Ses geliyor galiba yavaş yavaş.
Oldu.
alındı.
Bekle.
Şafak sökerken hazırlıklar tamamlandı.
Galiba.
Saatler altı kırk dördü gösterdiğinde düğmeye basıldı.
Arkadaşlar oldu.
Füze böyle ateşlendi.
Şimdi oldu. Tam şu taraftan yapıyoruz kahveleri.
Tayfun saniyeler içinde bulutlara ulaştı. Ardından bıraktığı dumanlarla gözden böyle kayboldu.
Dikkatlice. Dikkatlice.
Test atışının Rize ayağı başarıyla tamamlandı. Füzenin kaç kilometre mesafeye gönderildiğiyle ilgili bilgi verilmedi. Genellikle üç yüz kilometreye kadar olan balistik füzeler taktik balistik füze, üç yüz bin kilometre arasında menzile sahip balistik füzelerse kısa menzilli balistik füze olarak tanımlanıyor.
Şimdi hangisi daha fazla? Biraz daha koyalım. Heh, tam oldu.
Tayfun ilk testinde karadan Sinop açıklarına gönderildi.
Kahvelerimiz köpüklü olmuş. Gayet güzel.
Arkadaşlar şimdi kahvelerimiz hazır.
Yapılan uzun menzilli atışta beş yüz altmış bir kilometre uzaklıktaki hedef başarıyla vurulmuştu.
Ve şimdi. Ama burada bardak var mı? Kahve bardağı. Şimdi geçiyoruz buraya.
Tayfun füzesinin kısa süre içerisinde envantere alınması bekleniyor.
Teşekkür ederim Halil Ayaz.
Tayfun'la Türk Silahlı Kuvvetleri önemli bir caydırıcılık kapasitesine
Evet, iyi akşamlar dile.
Arkadaşlar şimdi video bitti.
ulaşmış olacak.